İman kalbe nasıl yerleşir?
Yakışıklı imanı Allah öyle zor yaratmıyor da insanlar zorlaştırıyor. Allah sizin için zorluk dilemez, kolaylık diler diyor ayette.
Evet.
Şeytan Allah'a sınırım. Hazreti İbrahim dini gibi kolay diyor Allah. Sizi kolayda başarılı kılacağım.
İnşallah.
Hep böyledir. Yani iman zor bir şey değildir. İnsanlar kendine bunu zorlaştırıyor. Yani bak Allah insanlara zulmetmez, İnsanlar kendine zulmeder diyor ya Allah. İşte bu o aynı zamanda. Kendine zulmediyor. İman çok kolay olduğu halde, Allah'ı görmek, bilmek çok kolay olduğu halde sanki büyük ve çok zor bir şeymiş gibi. Yani büyük derken zaten manen büyük de yani içinden çıkamayacağı bir şeymiş gibi düşünüyor. Halbuki kendini sıkmasa, dürüst, samimi olsa iman zaten kapıda hazır hemen.
Tabii.
İmandan yüz yüze insan. Çok kolaydır iman. Allah hüsnü zannetmiyor. Ya sen insanlardan şüpheleniyorsun, tamam. Allah'tan niye şüpheleniyorsun ya? Allah'a niye hüsnü zannetmiyorsun? Herkesten şüpheleniyor. Ondan fakat Allah'tan da şüpheleniyor. Diyor ki ben dünya hayatta kimseye güvenmem. Allah'a ona da güvenmem diyor. Bu olmaz. Mümin Allah'a tam kamil anlamda güvenecek.
İnşallah.
Ve sonsuza kadar güvenecek.
İnşallah.
Yani hiçbir zaman için Allah'a güvenmediği bir an olmaz. İnsana güvenmeyebilir ama Allah'a güvenmemek çok zalimane bir harekettir. Gaddarane bir harekettir.